Selam sana ey dünya güzeli, selam sana ey maceramızı hayat haline dönüştüren kadın. Selam sana ey ruhlarımızın aşiyanı, cennetimizin canı kadın. Bugün Dünya Kadınlar Günü imiş. Bu medeniyetin sana layık gördüğü bu işte. Halbuki sen varlığın özüsün. Sen varlığın taşıyanı, ruh ve bedenin mimarısın. Sen simyacısın. Bakırı altın, şu hayvansı varlığı insan edersin. Adem'e dönüştürürsün. Rahman ve Rahim Allah, mahlukuna karşı duyduğu sevgiyi senin göğsünde şefkat olarak zahir kıldı. Rahmine kutsiyet atfetti. Onu yeni alemlerin inşası için bir uzay kıldı. O yüzden her dinde kutsalsın sen. Mekanı cennete dönüştüren Havva'sın. Dünyayı yaşanabilir kılan cansın, anasın. Hazreti Nuh'a sen sahip çıkmadın diye tufan oldu. Lut kavmi senin kıymetini idrak edemedikleri için taşa tutuldular, yerle yeksan oldular. Oysa İbrahim senin ona telkin ettiğin hikmet ile yolunu buldu. Onu Rabbine götürdün. Musa bebeği Firavun'un tuzağından, Mesih İsa'yı azgınların az, azgınlığından kurtaran da sendin. Senin ferasetin, senin şefkatindi. Her büyük insanın, her peygamberin, her yol göstericinin ya önünde, ya yanında, ya arkasında sen vardın ve varsın. Sen Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın Hatice'si, babasının anası olan Fatıma'sın. Sen şefkat ve müjde timsali, Mesih'in annesi ve yar-ı sadıkı Mecdeli Meryem'sin. İnsanlık tarihi boyunca en yüce mabet, en güzel mektep, en güvenilir sığınak sendin. O yüzden de Cenab-ı Hak'tan sonra övgüye en layık sensin ey kadın. Sen yaratmanın ve varlığı çoğaltmanın madenisin. Allah seni böyle yüceltti. Sen eşsin, sen cansın, sen rahmetsin, merhametsin, sen huzursun, sen imarsın, sen mimarsın. Ne kadar seni anlatsam azdır. Tabii kıymetini bilmeyenler oldu. Din adına seni şeytan ile aynı safa koyanlar oldu. Örf ve adet diyerek seni aşağılayan, din kisvesi altında kıymetini bilmezlikten gelen, seni ezen, üzen, yok sayan oldu. Seni bazen fitne ile eşdeğer, şeytanın yoldaşı kıldılar, cadı sandılar, linç ettiler, ruhunu yok saydılar, mahlukattan bile saymadılar. Ama inan, bu sana Rabbin ve vahyin takdiri değildir. Rabbin seni aşağılamadı, peygamberler seni aşağılamadı, din seni aşağılamadı. Seni aşağılayanlar kendisi alçak ve cahildi. Örfü din zanneden zavallılardı seni aşağılayan ve yok sayanlar. İblisti onların rehberi ve cehaletti mektepleri. Senin üzerinden kutsalı linç etmek istediler ve başardılar da. Şimdi insanlık derin bir yalnızlık ve itibarsızlık içinde yuvarlanıyor. Çünkü insanlık annesini kaybetti. Şimdi sen yeniden şefkatinle ona yönelip rehberlik etmezsen insanlık bütün bütün kaybedecek. Güya seni yüceltiyorlar. Kadınlıktan, annelikten ve eş olmaktan seni utandırmaya çalışıyorlar.
Senden eşliği, anneliği, şefkati, merhameti ve rahmeti alıyorlar. Karşılığında sana takdir ettikleri makam cenderliktir. Ve senede bir kutladıkları Dünya Kadınlar Günü. Buna razı olursan cinsiyetin bile olmayacak. Razı mısın rüçhaniyetini, mükevvine-i müstevhibe olan dişilik ve doğurganlığını kaybetmeye? Razı mısın cenneti ayaklarının altına koyduran annelik vasfını yok, etse, yok saymaya? Ey kadın, ey annem, ey sevgilim, ey aşkım, ey can yoldaşım, yapma bunu. Ey ilk öğretmenim, ey muallimim, ey mer- merhem-i razım, etme bunu. Ey hasretiyle insanı Rabbinin muhabbetine vardıran canım, cananım. Ne güzel yaratılmışsın, bir bak kendine. Ama şimdi birileri seni bütün sıfatlarından mahrum etmek istiyor. Hem de özgürlük adına. Ne olur kanma buna, ne olur annem olmaktan utanma, ne olur sevgilim ve aşkım olmaktan utanma, ne olur elimi bırakma. Ben insanım, unuturum, ben beşerim, şaşırırım. Sen bana rehberlik etmezsen düşerim, sen beni tutup kaldırmazsan ben ayaklar altında kalırım. Ne olur elimi bırakma, önümde cennet asa bir dönem var. Gözyaşlarımızın din- dineceği o günlere ancak sen bize annelik yaparsan erişebiliriz. Biz insanız. Senin rehberliğin olmazsa oraya varamayız. Gel yeniden yuvana dön. Yeniden annemiz ol. Yeniden yuvamızı, yuvamızın çatısı ol. Yaban ellere gitme gel. Ne moru ne pembesi ne turuncu çatılar ruhunu yatıştırır. Sen ancak kendi çatın altında mutlu olursun. O çatı altında sen eş. O çatı altında sen anne, o çatı altında biz senin çocuklarınızız. Bu ürkek çocuğun, bu yalnız insanlığın en huzurlu çatısı sendin. Yine sen ol. Yaşasın kadın, yaşasın kadınlık nimetinin azametini kavramış Haticeler, Fatımalar, Meryemler, Mariler, Raheller, Rebekalar.